ChatGPT'ye özellikle iki bin yirmi bir yangınlarından sonra başlayan inşaat haberleri gördük. Bunlar da yanan alanda değil mi? Öyleyse sıralar mısın dedim. İşte cevabı. iki bin yirmi bir yazı Marmaris Kızılkum iddiaları. Sinpaş yangınlardan sadece beş gün sonra Marmaris Kızılkum'da büyük bir beş yıldızlı otel projesi, yani iki yüz beş oda ve bin dört yüz yedi devre mülk için inşaata başladı. Bakanlık ÇED yani çevresel etki değerlendirmesi raporu gerekmediğini açıkladı. Teyit nokta org analizine göre Marmaris İçmeler Kızılbük'teki inşaat aslında iki bin üç yılından bu yana mevcuttu. Yangın sonrası yeni bir başlama olmadığı vurgulandı. Bodrum Cennet Koyu Bulgari Cengiz iddiası. Bu benim en aklımda kalan iddiaydı bu arada. iki bin yirmi bir yangınlarından yaklaşık bir yıl sonra Mehmet Cengiz'in Cennet Koyu'nda Bulgari Otel projesi açıklandı. Danıştay'ın iki kez iptal kararına rağmen ihale iptal edilmedi. Yaklaşık yedi bin dört yüz yirmi sekiz metrekare termal wellness alanı planlandı. Muğla, Milas, Meşelik, Bodrum yakınları. Daha önce iki bin yedi yangınları sonrası inşa edilen La Blanche, Titanic Deluxe ve Luho'ya ek olarak iki bin yirmi dört itibariyle yirmi sekiz adet lüks villa projesi planlandığı, Luho çevresinde yeni villa yapımına başlandığı raporlandı. Diğer bölgeler ve eleştiriler. Duvar İngiliz gibi uluslararası kuruluşlar Bodrum ve Muğla'da yanan orman arazilerinden villa projeleri için alan açıldığını belirtti. Ayrıca yasalar yangın sonrası imarın kolaylaştırıldığı iddialarına karşı kamuoyunda ciddi tartışmalar yarattı. Tema, ÇED süreçleri ve benzeri tepkiler var. Sonuç değerlendirmesi, Marmaris ve Bodrum bölgesi iki bin yirmi bir yangın sonrası belirgin biçimde yangından etkilenen alanlarda turizm yapılarının inşa edildiğine dair güçlü iddialarla gündemde. Kurumlar, parantez içinde O G M, Ç Ş B, Danıştay gibi kurumlar var. Süreçlere müdahale etmek zorunda kaldı. Yerel halk ve S T K'lar projelere karşı çıktı. En net örnekler Sinpaş'ın Marmaris Kızılkum Oteli. Hızla inşaat başladı. ÇED şartıyla askıya alındı. Cennet Koyu Bulgari projesi, ünlü zincirin bölgeye planı hukuki süreçlerle tartışıldı. Milas civarı villa projeleri, yangın sonrası imara açılan bölgelere lüks konutlar planlandı. Ya ne diyorsunuz?